Tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis, bağımsız yargıyı arzu ediyoruz. İnanıyorum ki Türkiye'mizi demokratik parlamenter sisteme geçirecek olan en doğru aday Sayın Kılıçdaroğlu'dur. İnanıyorum ki Türkiye'mizi raylarına oturtacak olan aday Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Türkiye Değişim Partisi olarak sorumluluğumuzun bilinci içindeyiz. Bugünlerde birleşme günü, armudun sapı, üzümün çöpü deme günü değil. Özellikle bireysel konuşma günü değil, toplumsal konuşma günü. Özellikle Türkiye Değişim Partisi olarak inşallah on üçüncü Cumhurbaşkanımızı genel merkezimizde ağırlamaktan büyük mutluluk duydum. on dört Mayıs seçimlerinde demokrasi kazansın, barış kazansın, özgürlük kazansın, ulusal birlik kazansın, inançlara saygılı laiklik kazansın. on dört Mayıs seçimlerinde kardeşlik hukuku kazansın, toplumsal barış kazansın. İnşallah on üçüncü Cumhurbaşkanımıza yolunuz açık olsun. Allah'ım her zaman sizi korusun.